Vücudunda bir yeri değiştirmek isteseydin bu neresi olurdu? Şimdi 7 yaşındaki halini karşında düşün. O değiştirmek istediğin yerleri ona söyle. Burayı, şurayı değiştirmeni istiyorum de. Söyleyebilir misin? Bence hayır. Bu soruyu çocukken hepimiz kendimize sormuşuzdur. Ya da sormasak da şöyle hayaller kurmuşuzdur. Deniz yıldızı olmak istiyorum, deniz kızı olmak istiyorum, kuşa dönüşmek istiyorum, uçmak istiyorum, uçak olmak istiyorum <laughs> ya da ne bileyim görünmez olmak istiyorum gibi şeyler söylemişizdir. Ama hiç çocukken fiziksel olarak bir yerlerinizi değiştirmek istediğinizi hatırlıyor musunuz? Ben hatırlamıyorum. Peki ne zaman ve tam olarak nasıl, neden bize bu beden algısı, beden dismorfik bozukluk yüklendi? Belki annelerimizden, belki toplumdan, belki ilişkilerimizden, hiçbir fikrim yok. Ama bu başka bir videonun konusu. Bugünkü videomuzun konusu bu değil. Bugün kendimizi geliştirmek, kendimizi gerçekleştirmek, kendimizi güzelleştirmek ve kendimizi sevmekle ilgili olacak. Bir süredir video çekmiyorum ama çok güzel kitaplar okudum ve en beğendiğimden bu videoda mutlaka bahsedeceğim. Elimden geldiğince videolarda kitap önermeye çalışıyorum zaten ama sanki bayağıdır video çekmediğim için Türkçeyi unutmuş gibi hissediyorum. Umarım çok kısa bir video olmaz. <laughs> Bugün size muhteşem bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Gerçekten kitabı okurken karakterin tam anlamıyla tokatlandığını hissetmeye başlıyorsunuz. Ama sonra okudukça fark ediyorsunuz ki aslında tokatlanan kişi sizsiniz. Hani videonun başında dedim ya, kendinizi değiştirmek istediğiniz, kendinizde değiştirmek istediğiniz bir şeyler, bir yeriniz vesaire var mı? Size çok güzel bir sayfa okumak istiyorum bu kitaptan. Okuyacağım sayfada tam olarak şundan bahsediyor aslında. Çok da spoiler vermek istemiyorum kitaptan ama bedenimizde sevmediğimiz şeylerin aslında yaptığımız seçimlerle ilgili olduğunu ve başkalarının onayına ihtiyaç duyarken aslında zaten kendi bedenimizi hiç kabul etmediğimizi anlatıyor. Hiç duş almakla ilgili konuşmuş muyduk sizinle? Ben duş almayı çok seviyorum, çok sık duş alıyorum ve belki bundan bahsetmemiş olabilirim ama şundan kesinlikle bahsettim. Aynada kendinize çıplak bir şekilde bakın. Güzellik sırlarında kendinize aynadan çıplak bakın, çıplak uyumayı sevin, kendi bedeninize çıplak bakabilmeyi, tahammül edebilmeyi öğrenin demiştim. Tam olarak onunla ilgili bir şey bu sayfa. Okumak istiyorum şimdi. Her gün duş alma zorunluluğundan bahsediyor kitapta ve ben gerçekten her gün duş almayı çok seven biriyim. Hatta bu yüzden saçlarım da çok kuruyor biliyorsunuz. Artık dünyamda benim de bir kolum, bacağım, bir bedenim olmuştu. Banyo sonrası yine hiç acele etmeden kremlenmem gerekiyordu. Böylece tüm bedenimi her gün 2 kez iyilik ile sahiplenmiş oluyordum. Pek çok kadın gibi kendilik nefretimi yaşamak adına öylesine hor kullanmışım, öylesine harcamışım, öylesine uzakmışım ki bedenime.
Sayfanın tamamını okumak istemiyorum. Dediğim gibi kitaptan çok spoiler da vermeyi sevmiyorum. Ama bu sayfa bence size bir şeyler çağrıştırmıştır. Apar topar mı duş alan birisiniz? Mesela aceleyle mi yemek yersiniz? İşiniz olmasına rağmen işinizi bir kenara koyup sadece yemek yerken bile olsa kendinize zaman ayırabiliyor musunuz? Ya da aceleyle duş alma sebebiniz hep başkalarını bekletmemek mi? Benim için gerçekten duş almak. Benim için gerçekten duş almak, bakım yapmak, haftada bir günü sadece kendime ayırmak, evimde keyifle temizlik yapmak, saçlarımı taramak, sakin sakin hazırlanmak, en pahalı parfümleri, en güzel kremleri sadece kendim için kullanmak çok önemli. İşte bedenimizi sevmek, kendimizi sevmekle ilgili bir şey olduğu için bu kısmı okumak istedim. Kitap size kendinizi sevmeyi değil, aslında zaten seviyor olduğunuzu fark ettirmeye çalışıyor. Çok kötü bir olay yaşamış olabilirsiniz yakın zamanda, bir travma yaşamış olabilirsiniz. Belki bu videoyu hayatınızın çok kötü bir döneminde izliyor olabilirsiniz. Ve şunu fark etmenizi istiyorum. Terapiye başladıysanız, böyle motivasyon içerikli videolar arayıp bulmak istiyorsanız ve bulduysanız, güzel bir kitaba başladıysanız, bir adım attıysanız şunu bilin. Bunu kendinizi sevmek için değil, zaten içeride bir yerde kendinizi sevdiğinizi bildiğiniz için yaptınız. Yani zaten farkındasınız aslında bir şeylerin. Sadece daha çok tokatlanmanız gerekiyor. Bu kitap da sizi tokatlayacak bir kitap. Söz veriyorum. <laughs> Çok iyi hissedeceksiniz. Birazcık fazla çarpabilir. Sarhoşluk etkisi yaratabilir. Bence çok ağır bir kitap. Yoğunluk, duygu yoğunluğu olarak çok fazla duygu veriyor size. Ama bittiği zaman kuş gibi hissediyorsunuz. Ben de kuş gibi hissediyorum şu an. Bana ilk seansta terapistim önermişti ve çok şaşırmıştım. Yani hani neden bu kitap ki? Herkese mi öneriyor acaba diye okumuştum. Sonra okudukça kendimden bir şeyler buldum ve zannettim ki kitap benimle mi ilgili? Hayır, aslında bence kitap bütün kadınlarla ilgili. Hepiniz okuduğunuzda kendinizden bir parça bulacaksınız zaten. Dediğim gibi ilk başta karakter tokatlanıyor zannediyorsunuz ama asıl tokatlanan sizsiniz. Bir şeyleri zaten severek yapmalısınız hayatta. Benim düşüncem bu. Yani sevmek için yapmamalısınız. Mesela su içmek. Hepimiz zorunluluktan su içiyoruz değil mi? Su içmek zorundayız. Ama ben zorunluluktan içmiyorum. Ben su içmeyi çok sevdiğim için içiyorum. Bakın hemen dibimde. Evin her yerinde. Dışarıda da her zaman yanımda su var. Su içmeyi çok sevdiğim için su içiyorum. Uyumak da bunun gibi. Zorunluluktan uyumayın. Uyumayı sevdiğiniz için uyuyun ki daha kaliteli uyku yaşayın. Duş almak. Duş almayı sevdiğiniz için duş alın. Saçlarınızı taramayı sevin. Düzeltmek zorunda olduğunuz için düzeltmeyin saçlarınızı. Düz olmasını sevdiğiniz için yapın. Makyaj yapmayı başkasının onayı için yapmayın. Makyaj yapmayı sevdiğiniz için yapın. Yani zaten seviyor olduğunuz için bir şeyleri yapın. Neyi seviyorum diye bir kendinize sorun.
Ama önce de bedeninizi sevmelisiniz. Birazdan onunla ilgili güzel ürünler önereceğim zaten. Kendinizi güzel hissetmek için değil, zaten güzel hissettiğiniz için bedeninize bir şeyler sunun ve verin. Kendinizi daha fit, daha zayıf, kıyafetlerin içine girerek mutlu olacağınızı zannederek spora başlamayın. Zaten fit hissettiğiniz için, sağlıklı hissettiğiniz için spor yapın. Yine aynı şekilde zayıf kalmak için sağlıklı beslenmeyin. Zaten sağlıklı yaşamayı sevdiğiniz için sağlıklı beslenin. Ben hep bunu söylüyorum. Diyet yapmak yerine sağlıklı yaşamı seçin. Sağlıklı besleniyorum demeyin. Sağlıklı yaşıyorum deyin. Çünkü o her şeyi sahiplenmekle ilgili. O her şeyi sevdiğinizi göstermekle ilgili aslında ve hissetmekle de ilgili tabii ki. Sadece göstermek için yapılmamalı bir şeyler. Ben hep hissettiğim gibi yaşıyordum. Bana soruyorsunuz mesela cildin nasıl böyle güzel? Çünkü ben gösterdiğim şekilde aynı zamanda hissederek arka planda da onu yaşıyorum. Mesela kendinize daha kabul edilebilir bir forma sokmaya çalışıyorsunuz. Ama zaten kabul ettiğiniz formla spora başlasanız çok daha kolay zayıfladığınızı göreceksiniz. Ya da kilo almaya çalışıyorsanız kendinizi olduğunuz gibi kabul ettiğinizde daha kolay kilo aldığınızı zaten göreceksiniz. Çünkü bedeniniz sevdiği her şeyi daha kolay alır, daha kolay emer, daha kolay sahiplenir. Kendinizi sevmek için bir şeyler yapmak zorunda olduğunuzu zannediyorsunuz. Halbuki zaten kendinizi sevdiğiniz için bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bunu fark edemiyorsunuz. Mesela diyelim ki yine benzer bir örnek vereceğim. Diyelim ki çok kötü bir travma yaşadınız ve terapiste başladınız. Zannediyorsunuz ki kendinizi sevmediğiniz için travma yaşadınız ve kendinizi suçluyorsunuz. Halbuki kendinizi sevdiğiniz için o terapiye başladınız. Sevdiğiniz için zaten bir şeyler yaptınız. Kendinizi sevmediğiniz için kötü olaylar yaşadığınızı zannediyorsunuz. Halbuki o an sadece yaşandı ve o olay bitti, geçmişte kaldı. Ama şu anda siz kendinizi seviyorsunuz ki kendiniz için güzel bir adım atmışsınız. Odaklanmanız gereken şey geçmiş ya da gelecek değil, hep an. Anda olmak. Zaten kitapta da hep anda olmakla ilgili tavsiyeler veriyor. Gerçekten müthiş tavsiyeler bu arada. Mesela ben saçlarımı toplu sevmiyorum. Daha doğrusu sevmiyordum. Evet, yani şu an seviyorum. Gördüğünüz gibi ilk kez beni toplu saçla görüyorsunuz bir videoda. Bunu Instagram ve TikTok'ta paylaşmıştım ama YouTube'da anlatmadım. Zorbalıkla ilgili bir konu. Onun da videosunu çekerim seve seve. Bence bu da önemli bir konu bu arada. Neden hep size şu anki halinizi kabul etmek, sevmek ve aslında onun ne kadar güzel olduğunu fark ettirmeye çalışıyorum? Neden hiç ürün tavsiyesi vermiyorum YouTube'da? Fark ettiniz mi bilmiyorum. Güzellik sırları videomda özellikle. Hep şu anla ilgili. Şu anki halinizin üzerine hiçbir şey koymuyorsunuz. Sadece üzerindeki o çamurları daha kolay temizleyebilmenizi sağlayacak şeyler söylüyorum size. Bunun sebebi de zaten şu anki halinizle tam, eksiksiz, kusursuz ve muhteşemsiniz. Yani eksik olan bir şeyi koymaya çalışmıyoruz. Kendini geliştirmek denince insanlar ben de bir şey eksik ve onu tamamlamalıyım, bir şey eklemeliyim.
ihtiyacı güdüyor her zaman ama böyle değil. Tam tersi, şu an olduğunuz halinizde muhteşemsiniz. Sadece bunu fark etmeniz için üzerindeki tozları, çamurları süpürmeniz gerekiyor. Benim verdiğim tavsiyeler aslında o pürüzleri ortadan kaldırmak ve daha berrak kendinize bakabilmek, görebilmek, sevebilmekle ilgili tavsiyeler. Bu kitapta yine bir sayfa okuyacağım şimdi. Bununla ilgili bu da ve ben de böyle düşünüyorum. Kendinizi tamamlamak değil, kendinizi gerçekleştirmekle ilgili aslında her şey. Bu sayfa beni çok etkilemişti bu arada. Ben diyorum ki, yani geçen gün düşündüm. Kendimi gerçekleştirmek için neler eklemem lazım kendime diye. Sence ne eksik bende? Dur dur. Kendini gerçekleştirmek konusunu belli ki zihnin yanlış tanımlamış. Sen hep diyorsun ya kendimizi gerçekleştirmeliyiz diye. Ben de kendimi oluşturacağım. Kendini gerçekleştirmek dediğim senin kendin olabilmen. Yani yaşama Ayşegül'ün gerçeğini sunabilmen. Senin de bizim de Ayşegül'ün gerçeğini deneyimleyebilmesi. Kendini gerçekleştirmek zihninin sana söylediği gibi bir şeyler eklemeye çalışarak olmaz. Sen eksik değilsin. Ayşegül tam ve mükemmel olarak, tam da Ayşegül olarak muhteşem bir tasarım. Kendisini yaşama sunabilmek için kusursuz tasarlanmış. Ancak onu yaşayabilmemiz için aksine üzerindeki bu çamur katmanlarını kaldırman gerekir. Her bir katmanı, hikayeyi, inancı attıkça gerçeğin biraz daha aydınlanacak, ortaya çıkacaktır. Bu iş zanları bırakarak olur. Zannettiklerini, zihninin inandığı hikayeleri. Bu da yavaş yavaş olacak. Yaşam sana her an gösteriyor temizlemen gerekenleri, zaten biliyorsun. Nasıl olumsuz bir duygu dalgalanması yaratıyorsa, her şey yolunda halinden çıkıyorsan bil ki orada temizlemen gereken bir şey var. Mesela hayatınızda biri var, bir arkadaş ve size kendinizi kötü hissettiriyor. Yani arkadaş zorbalığı yaşıyorsunuz. Örnek veriyorum. Ya saçlarını toplamasan mı? Kulakların belli oluyor. Yani belli olabilir. Mesela geçen gün birisi bana şey yazmıştı. Kulakların kepçe, o yüzden hep açık bırakıyorsun demişti. Aa evet kepçeymiş gibi bir şey yazmıştı. Kulaklarım kepçe değil ama olabilirdi. Videoda anlatmıştım zaten, işte o bahsettiğim Instagram videosunda. Bir zorbalık yaşadığım için toplu saçın beni çirkin gösterdiğini düşündüğüm için çocukken toplamayı bırakmıştım. Çok sevdiğim halde. Yani kendimde gizlemeye çalıştığım bir şey yoktu. Bana yakışmadığını bir öğretmenim çok çirkin bir şekilde söylediği için toplamayı bırakmıştım. Ya da erkek arkadaşınız, bunu yapma sana yakışmıyor, bunu giyme sana yakışmıyor ya da anneniz bunu yaparsan güzel görünmüyorsun dediğinde siz şey zannediyorsunuz.
O benim sevdiğim birisi, doğru söylüyordur. Bunu yapmazsam beni daha çok sever, bunu yapmazsam daha güzel olacağım. Hayır, sizin ne sevdiğiniz önemli ve bu durumda temizlemeniz gereken şey o çamur aslında o kişiden kurtulmak. Yani size iyi gelmeyen insandan uzaklaşmak çamurları temizlemenin bir yolu. Ya da mutsuz olduğunuz bir iştesinizdir ve değiştirme şansınız vardır. Değiştirebilmek yine o çamuru temizlemek için bir adım atmaktır. Ama kendinize değiştirmeniz gereken bir şey yok ki. O kişiyi değiştiriyorsunuz. Karşıdaki şeyi değiştiriyorsunuz. Siz zaten tamsınız ve olmanız gerektiği gibisiniz. Bunu şey gibi anlamanızı istemiyorum. Ben kusursuzum, egoistçe bir yaklaşımla işte benim hiç hatam yok gibi bir şey değil. Bakın, davranışlardan bahsetmiyorum. Bir insana bir şey söylediğinizde değiştirmesini istediğiniz şey 5 dakika içinde değiştiremeyeceği bir şeyse bunu söylememelisiniz. Pantolon giyme seni kısa gösteriyor. Zaten kısa boyluysa bir insana bunu söyleyemezsiniz mesela. Bence çok çirkin. Ya da saçlarını toplama, kulakların kepçe ve yakışmıyor. Sana ne? O öyle mutlu. Senin için saçlarını açık bırakmak zorunda değil. Bakmak seni rahatsız ediyorsa bakmazsın ve o kişiyle görüşmezsin. Bunu yapamazsınız kimseye. Ve bu cümleler beni çok etkilemişti. Kendimi geliştirmek istiyorum. Bende ne eksik var düşüncesi bence çok üzücü. Tam tersi kendimi gerçekleştirmek istiyorum ve potansiyelimi görmem için bu çamurları nasıl temizlerim üzerimden gibi. İşte o insanların üzerimizde bıraktığı çamurlar az önce bahsettiğim örneklerdeki gibi toksik ilişkiler, toksik iş arkadaşları, toksik bir aile. Bazılarından nispeten kurtulabiliyoruz, bazılarından kurtulamıyoruz. İşte bu yüzden videonun kokusunu da benim en sevdiğim konuyla ilgili seçmek istedim. En sevdiğim konuyla ilgili de çok güzel <laughs> bağlantılı bir kitap bulduğum için çok mutluyum. Güzellik sırlarında da defalarca söylediğim, sosyal medyada da sürekli paylaştığım konu bu zaten. Kendinizi sevmek, kendinize tahammül edebilmek, kendinizi kabul edebilmek, kendinize bakabilmek, kendinize dokunabilmekle ilgili. Ve ben duş almayı çok seviyorum. Haftanın her günü duş alıyorum. Çok nadirdir hani 2 gün almayayım, 3 gün almayayım. Hiç evden çıkmıyorsam saçlarımın kökleri dinlensin, yıpranmasın, daha fazla kurumasın diye 1-2 gün almadığım oluyor. Ama her gün vücudumu yıkamak, saçlarımı yıkamasam bile bana çok iyi geliyor. O yüzden bu videonun kokusu da duşta kullandığım ve duş sonrası kendime zaman ayırırken bedenimin her bir parçasını ödüllendirmek, doyurmak için yaptığım rutinden bahsetmek istedim. Ürünleri yanımda getirdim <laughs> bu arada duştan alıp. Şimdi bakın. Görüyor musunuz? Bak şu bitmek üzere. Bunlar yedekli olanları. Bu arada ben her zaman ürünlerin açıklamasını, isimlerini açıklamayı yazıyorum ama videonun açıklama kısmını görmüyorsunuz. Hızlıca geçtin diyorsunuz. Bahsetmiyorum çünkü işbirliği değil, yani ürün tanıtmıyorum burada. Sadece ne amaçla kullandığımı kısaca söyleyeceğim. Benim için duşta yani tenimin yumuşak olması, Bedenimi, cildimi beslemek, doyurmak çok önemli. Tatmin olmuş hissediyorum. O yüzden duşta böyle kullandığım peelingler ve vücut sütleri var. Bu sütüm, bu da peelingim. Aslında ikisi de peeling gibi bu arada. Ama bu o kadar da sert yapılı değil. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Eskiden Yves Rocher'in bunun yüz için olan versiyonu da vardı, kayısılı. Müthiş bir kokusu var. Gerçekten bayılıyorum bu kayısılı. Hiçbiri işbirliği değil. Gördüğünüz gibi kendim stoklayıp aldığım ürünler. Kampanyalar da oluyor. Belki öyle bir tık daha indirimli alabilirsiniz ama bence yine de çok yüksek fiyatlı değiller. Onlar duş ürünlerimde. Bir de benim duş sonrası ürünlerim var. Yine aynı şekilde ben üre içeren kremler de kullanıyorum. Daha uygun fiyatlı ve cildim çok kuru olduğu için her gün her gün bunu kullanmak çok maliyetli oluyor. Bunlar da benim kendimi şımartmak için, hiçbir şey için, hiç kimse için değil. Dışarı çıkarken, etkinliğe giderken, date'e giderken falan kullanmaktan bahsetmiyorum. Ben hep size ne diyorum? Önce kendiniz için değerli her şeyi kullanmalısınız. Çünkü siz en değerliyi hak ediyorsunuz. Bir tane içerik üreticisi şöyle bir şey paylaşmıştı. Kullandığım ruj, parfümün fiyatı, işte kalitesi görüştüğüm insana göre değişiyor. O zaman senin de kendine verdiğin değer görüştüğün insana göre değişir. Bunu asla kabul etmiyorum. Her şeyin en güzelini sadece kendim için kullanmalıyım. Çünkü ben parasını veriyorum ve ben hak ediyorum bunu. Bunlar da duş sonrası ürünlerim. Bunları haftada bir ya da haftada iki kullanıyorum. Dediğim gibi hem yüksek fiyatlı <laughs> oldukları için kıyamıyorum bir yandan da çok pahalandı her şey. Bir yandan da bunların yapısı yoğun olmasına rağmen üre içeren kremler benim cildime daha faydalı. Çok fazla hem stres kaynaklı hem kaygı kaynaklı kaşıntım tutabiliyor ve cildim de çok kuru açıkçası. Üre içeren kremler beni daha çok tatmin ediyor. Bunların kokusunu ve dokusunu daha çok sevdiğim için haftada 2 gün mutlaka kullanıyorum. Daha fazla kullanmıyorum. Gönül isterdi ki her gün kullanayım ama çok pahalılar. Yine de ben size tavsiye etmek istedim. Çünkü gerçekten kullandığım, kendi paramla aldığım ürünler ve kendinizi şımartma günlerinizde işte o haftada bir gün yaptığınız özel duşunuz var ya, her şey duşu. Her şey duşunuzda kesinlikle kullanmanızı istediğim, her şey gününde kullanmanızı istediğim ürünler bunlar. Kendinize her şeyin en değerlisini layık görmelisiniz. Her şeyin en iyisini ben hak edeceğim için bunları alacağım değil. Zaten hak ettiğim için kullanıyorum cümlesi daha güzel. Neye inanırsanız osunuz. Umarım paylaştığım ürünler de seveceğiniz ürünler olur. Ben çok memnunum. Kokularını da çok seviyorum. Açıklamaya ekleyeceğim. Bugünkü böyle biraz davlumbaz sohbetleri gibi oldu. Girl Talk videosu oldu. Umarım sevmişsinizdir. Neden bugüne kadar video çekmediğimi söyleyeyim. Sanırım bir ay gibi bir ara verdim. Benim de duygularımı regüle edemediğim dönem olabiliyor. Yani sonuçta ben psikolog değilim. Burada size güzel içerikler çekmeye çalışıyorum ve kendimi üzgün hissettiğim, Birazcık kendime, içime dönmek istediğim, kapanmak istediğim ve kafamdaki o kırgınlıkları oturtmak, her şeyi yerli yerine koymak istediğim bir dönemde. İlişkiyle ilgili bir şey değil bu arada kesinlikle. Bir erkekle ilgisi yok. Hani böyle bir şey düşünüyorsanız öyle bir şey değil. Beni merak ettiğiniz için de teşekkür ederim bu arada. Böyle. Umarım birazcık açıklamam da sizi mutlu etmiştir. 100.000 takipçi olduk diyecektim. Hani buna çok sevinmiştim ama 103.000 olduk bile. Ve okula dönüş için çok da güzel bir hediye paketi hazırlayacağım bir sonraki videoda size. Özellikle üniversite, lise kızlarıma güzel bir paket olacak. Bunu kutlamak istiyorum yani unutmadım, merak etmeyin. Belki en sevdiğim ürünlerden de koyarım içine. Güzel bir paket olacak. Eğer benimle yeni tanıştıysan ve tanıştığına memnun olduysan abone olmayı unutma. Beni zaten tanıyorsan bu videoyu sevmişsindir ve beğenmişsindir diye düşünüyorum çoktan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi geceler.